Belki de sen her zaman böyleydin. Ama ben seni tanıyamamışım.
Elif, ne arıyorsun sen burada? Ne zaman geldin?
Ona ne soruyorsun oğlum? Bize sor. Zorla girdi evimize. Tehdit etti.
Bize şantaj yaptı. Oğlunuzu sakladığınızı polise ihbar ederim dedi.
Yoksa seni ele vermezdik oğlum.
Köyden kaçtım Tahsin. Çocuğumuzu alıp gelmeseydim beni öldürebilirlerdi.
Durumu biliyorsun. Senin için ne yapabilirim ki? Ben kaçak yaşıyorum.
Haline bakılırsa param var. Bayağı zenginleşmiş gibi görünüyorsun. Öyle ya, şantiyeden çaldığın paraya kondun. Sıkıntın yok.
Ne demek istiyorsun?
Bizi yanına alman gerekmez. Ama bana da çocuğuna da bakmak zorundasın.
Para istiyor yani bir de utanmadan. Nesi oluyorsun kız sen onun? Karısı mısın, kardeşi misin? Yoksa anası mısın ki hak iddia ediyorsun?
Tamam anne. Konuşalım. Anlaşırız Elif.
Anlaşır mıyız?
Niye yüz veriyor bu kıza bu kadar?
Biz karışmayalım Vasfiye.
Bana küçük bir ev tut. Ben çocuğuma bakarım.
Pekala. Bana bir şey sormayacaksın. Nerede kaldığımı öğrenmeye çalışmayacaksın. Kimseye tek kelime etmeyeceksin.
Etmem, kabul.
Oğlum buna nasıl güveniyorsun? Ya seni ihbar ederse?
Vasfiye.
Oğlun içeride, görmek ister misin?
Aklını mı oynattı bu çocuk? Ne yapıyor böyle? Neden dışarı atmıyor onları?
Öyle deme Vasfiye. Belki seviyor bu kızı. Ne de olsa kendi çocuğu.
Bana bak. Sen kızdan yana mısın, bizden yana mısın?
Tahsin ne yaptığını bilir. İstese başka türlü davranabilirdi.
Aman, nasıl davrandığı ortada işte.
Amma küçük be.
Ne kadar olacaktı? Sana benziyor değil mi?
Bilmem. Bir damlacık şey. Bir şey anlaşılmıyor ki.
Tahsin, bizim senden başka kimsemiz yok. Bizi bırakmayacaksın değil mi? Sana hiç ayak bağı olmayız, yemin ederim.
Doğumdan sonra çok güzelleşmişsin. Özlemişim seni. Asıl bela çocuk anne. Bu çocuk olmamış olsa Elif bir şey yapamaz. Elindeki tek silah o.
Niye yaptın çocuğu oğlum?
Oldu bir kere.
Çocuk benden değil dersin.
Olmaz. Artık bu işi kesinlikle saptayabiliyorlar. DNA testi falan. Elif'e bakmayacak olursam beni ihbar eder. Mahkemeye verir, buldurur beni.
Biz ne yapalım oğlum? Başına bu belayı kendin açtın.
Bak aklıma ne geldi. Tamam mı?
Tamam. Tamam. Sen hiç merak etme oğlum.
Ya babam itiraz ederse?
Onu bana bırak.
Ben kaçıyorum anne.
Tamam oğlum. Elif bir çay ver bana.
Bir çay da bana ver kızım.
Peki.
Al şunu.
Aa, ne bu?
Senin için para bıraktı Tahsin. Elif çarşıya çıksın da bebeğin ne ihtiyacı varsa alsın diyor.
Sahi mi?
Ayrıca kendine de bir şeyler alacaksın ama dikkat et. İşin lüksüne kaçma. Eğer polis takip ediyorsa kuşkulanmasın.
Merak etmeyin, o hatayı yapmam. Bak Ömer, babam para bırakmış. Sabah niye biz uyanmadan gittik ki? İki kelime edemedik.
Oğlan kaçak kızım. Bu kadar geldiğine şükür.
Yine gelir değil mi?
Gelecek tabii. Söyledi bana.
Gelecek, gelecek de ama ne zaman? O belli değil işte.
Olsun. Ben beklerim.
Hadi sen çık artık. Çarşı işini yap. Eve de bir şeyler al.
Olur, bebeği giydireyim de.
Ne giydirmesi? Bu havada şuncacık çocuğu dışarı mı çıkaracaksın? Bir de üşütüp hastalanmasın.
Çocuğu bırak evladım, biz bakarız.
Bilmem ki aklım kalır ama zaten pek sağlıklı değil.
Sokağa çıkarsa daha beter olur. Öldüreceksin mi çocuğu?
Allah korusun.
Hadi kızım sen alışverişini yap da gel.
Elif böyle oturmakla günler geçmiyor. Bana da 4 çile bu yünden al. Kaza bitiremedim daha. Al bak bundan olacak. Aynından bul, 4 çile al, tamam mı?
Tamam.
Seni eve götüremem. Burada da bırakamam. Köpekler parçalar.
Ne yapıyorsun sen burada? Tahsin'in çocuğu mu? O değil mi? Ya o senin torunun, bunu nasıl yaparsın?
Bir tanecik oğlumuz var. O ne yaparsa yapsın onu severiz. Elimizde değil. Hele anası. O olmadan yaşayamaz.
Tahsin arıyor mu sizi? Eve geliyor mu?
Hayır.
Yalan söylediğini ikimiz de biliyoruz.
Gelmiyor, gelmez. Yakalanmayı göze alamaz.
Ya kadın? O niye geldi öyleyse?
Köyden kovmuşlar. Gidecek yeri yok, bize sığındı. Zaten eskiden de bizde kalırdı. Yetiştirme yurdundan çıktığından beri.
Yani bundan böyle kadınla çocuğa siz bakacaksınız öyle mi?
Hayır. Karım bu çocuğu istemiyor.
Yani bu çocuktan kurtulmak istiyor öyle mi?
Anası çocuğu Tahsin'e karşı tehdit aracı yapar diyor.
Anlıyorum. Gel seninle bir anlaşma yapalım.
Nasıl?
Bu çocuğu bana ver. Eve girince de karına istediğin yalanı söylersin.
Ne yapacaksın ki çocuğu?
Eve götüreceğim. Bakımını sağlayacağım.
İyi fikir. Çocuk zaten hasta. Doğduğu zaman yaşamaz demiş doktorlar.
Merak etme, ben onu tedavi ettiririm.
Sahi bunu yapar mısın?
Evet yaparım. Kimseye bir şey söyleme.
Söyler miyim hiç? Seni bana Allah gönderdi. Cenab-ı Allah bana da bu çaresiz çocuğa da acıdı.
Beni tanımıyorsun. Hiç görmedin.
Tamam, tamam.
Hadi bakalım. Çocuğu merak etme.
Hadi güle güle. Oh!
Tamam. Hallettim, iş bitti.
Anlatma, anlatma. Bilmek istemiyorum.
Ay çok geç kaldım değil mi? Ömer acıkmıştır. Çok ağladı mı? Ne oldu? Ömer nerede? Hasta mı? Ona bir şey mi oldu? Bir şey oldu ona, öldü mü yoksa? Oğlum öldü mü?
Hayır, yemin ederim ki o ölmedi. Oğlun çok iyi.
Nerede? Ona ne oldu?
İyi diyorum sana. Tahsin'in başı üzerine yemin ederim ki oğlun çok iyi.
Oğlumu istiyorum. Ömer'imi istiyorum. Oğluma bir şey olduysa öldürürüm sizi.
İyi diyorum sana. Çocuğun hiçbir şeyi yok.
Nerede öyleyse?
Babası aldı.
Babası mı?
Evet.
Tahsin mi?
Evet.
Tahsin yine mi geldi?
Geldi ya, bir doktor bulmuş. Çocuk doktoru. Ona çocuğunun erken doğduğunu, durumunu anlatmış.
Ömer'i tedavi ettirecek.
Peki ne zaman getirecek?
Aceleyle alıp gitti. Çocuğa en iyi şartlarda bakılacak.
Ama oğlumu bulmam lazım. Yanında olmalıyım.
Kızım biliyorsun, Tahsin bir kaçak, sahte kimlikle dolaşıyor. Polis mutlaka seni izliyordur.
Eğer beni izliyorsa buraya geldiğimi de biliyor. O zaman Tahsin nasıl gelebildi? Nasıl yakalanmadı?
Tahsin ikinci gelişinde kılık değiştirmişti. Gelmesiyle gitmesi bir oldu. Çok dikkatli olmalıyız Elif. Bir süre ondan haber alamayacağız kızım.
Ama bileceğiz ki çocuk babasının yanında, emin ellerde tedavi görüyor.
Biraz sabırlı olacaksın. Hepsi bu yavrum.
Ya sonra? Onlara ne zaman kavuşacağım?
Tahsin işlerini yoluna koyar koymaz başka bir yere yerleşecek. Seni de oğlunu da yanına aldırtacak.
Sana nikah da kıyacak.
Sabır, biraz sabır.
İyi akşamlar. Yarın görüşürüz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar abi.
Ama idare ediyorum işte. En büyük tesellim oğlumun tedavi ediliyor olması. İnşallah onu tekrar gördüğümde sağlıklı, gürbüz bir bebek olacak. Ah inşallah. Ben Hacer Ana'ya o kadar söylemiştim. Tahsin'in hiç de öyle kötü biri olmadığını. Sonunda haklılığım ortaya çıktı işte. Tahsin oğluma sahip çıktı. Oğlumun iyiliği için her şeye katlanıyorum.
Anahtarımı alabilir miyim?
Tabii.
Herif hırsız ayol. Gaspçı mı ne diyorlar? Hem de yarı katil. Öldürüyormuş az daha muhasebeciyi. Elif de toz kondurmuyor ona.
Ne yapsın be Hacer Ana? Çocuğunun babası ne de olsa. Doğrusu ben de o uğursuzdan çocuğuna böyle babalık edeceğini hiç beklemezdim. Gördün mü bizi mahcup etti işte.
İyi iyi. Oku hadi.
Tahsin bana nikah da kıyacakmış. Aa. <laughs> Bir gün bütün bu çektiklerim sona erecek inşallah. Ah inşallah Elif'ciğim, inşallah.
Kayınbabası niye göndermiş ki onu evden? Elif onlara yük olmazdı. Hem yatalak kaynanasına bakardı işte.
Kim bilir?
Bu işte benim burnuma pis bir koku geliyor Yadigar. Bir oyun oynanıyor Elif'e. Kötü bir oyun.
Aman sen de be Hacer Ana, kusura bakma ama hani yaşlılar fesat olur derler ya, yani pek de yanlış değilmiş.
Terbiyesiz. Sensin fesat.
Ne istiyorsun?
Sesini çıkarma.
Açın! Açın! Allah rızası için açın şu kapıyı! Açın! Açın kapıyı ne olur!
Ne oluyor? Remzi duymuyor musun?
Tamam tamam duydum. Kim acaba gecenin bu saatinde?
Onu gördüm. Tahsin'i gördüm. Gördüm diyorum size. Yanında kızlar vardı. Arabaya biniyorlardı.
Dur kızım, bağırıp durma.
Remzi kim o, Elif mi?
Tahsin'i gördüm. Yanında kızlar vardı.
Bağırma. Kes sesini. Oğlanda para var, bunu biliyorsun. Yoksa çocuğu neyle tedavi ettirecek?
Ama kaçaksa nasıl geziyor?
Dur bakalım, gördüğünün Tahsin olduğunu nereden biliyorsun? Belki benzettin, belki başkası olur ha.
Gördüm onu. Tipini değiştirse bile tanımaz mıyım?
Tut ki oydu. Ne yapalım yani?
Ya yanındaki kadınlar?
Sana ne? Belki yanında çalıştırıyor, belki tanıdığı birileri. Öyle gerekiyor belki.
Haksızlık etme. Daha geçen gün sana elden not yollamadı mı? Sabırlı olacaksın o kadar.
Sabırlı olamam. Eğer beni yanına aldırmazsa
Ne yaparsın? Söylesene, ne yaparsın?
polise giderim.
Yerini biliyor musun ki ihbar edeceksin? Polis onu yine bulamaz. Ama o zaman oğlunun yüzünü bir daha zor görürsün. Ölür de yine çocuğunun yüzünü sana göstermez.
Hayır, bunu yapmayın ne olur. Tahsin'le konuşmam lazım.
At şunu dışarı. Başımıza bela oldu kaldı.
Tahsin'i görmeliyim. Oğlumu da.
Eğer buraya bir kere daha gelirsen ya da polise gidecek olursan şunu bil ki çocuğunu hiç göremezsin. Ölünceye kadar.
Hayır, dinleyin beni. Ah!
Çık dışarı, hadi çık.
Ah! Ah! Açın kapıyı, açın diyorum, açın, açın. Oğlumu istiyorum, Ömer'i. Ömer, oğlum canım.
Canım çıktı burayı buluncaya kadar. Boş elle dönmem avukat bey.
Ne istiyorsun? Sana beni rahatsız etmemeni söylemiştim.
Torunumu merak ediyorum.
Saçmalama, kimi kandırıyorsun? Çocuğu senin elinden kurtarmasaydım az daha öldürüyordun.
Dinle beni avukat bey, çok sıkışığım. Karım hasta. İlaçlarını bile alamıyorum.
Bana bak, seni polise ihbar etmediğim için Allah'ına şükret. Hadi defol şimdi buradan.
Tamam, bir daha gelmeyeceğim.
Ama biraz para ver. Çok ihtiyacım var.
Git çabuk. Benden kuruş kopartamazsın.
Oğlumun bizimle ilgilendiği yok. Gelini de gönderdik evden.
İyi ya, torunun emin ellerde. Bu yetmez mi?
Avukat bey, biraz para istiyorum. Hepsi bu.
Lanet olsun. Al bu parayı. Bir daha seni burada görmeyeyim. Okurum canını.
Turan Bey,
Sinancığım otursana.
kimdi o adam? Sizden ne istiyordu?
Paraya ihtiyacı varmış garibanın teki.
Söylediklerini duydum. Onun torunum dediği Mehmetcan öyle değil mi?
Oltasını at.
Oltasını.
Elif! Abin geldi.
Abim mi?
Evet. Salona almışlar. Git konuş. Ama burada akraba ziyaretleri yasaktır. Ona söyle lütfen. Çok istiyorsan hafta sonu izne çıktığında dışarıda görüşürsün.
Hı hı.
Kusura bakma, abin demek zorunda kaldım.
Niye geldin? Tahsin mi yakalandı? Kötü haber mi? Söylesene.
Hayır hayır, sakin ol. Otur bir dakika. Tahsin'in yakalandığı falan yok. Oğlun Tahsin'de mi? Elif, bana doğruyu söyle. Bak sana söz veriyorum. Ne polise ne de kimseye hiçbir şey söylemeyeceğim.
Boşuna yorulma. Sana Tahsin'in yerini söyleyemem. Çünkü bilmiyorum.
Bilsen söyler miydin?
Hayır.
Peki çocuğun onun yanında olduğunu nereden biliyorsun?
Biliyorum işte. Tahsin'in annesi babası söyledi. Oğlunu tedavi ettirmek için almış. Ne olur Allah rızası için bırak Tahsin'in peşini. Hiç olmazsa çocuğu tedavi ettirene kadar dokunmayın. Bir sürü paranız var sizin.
Çok saf bir kızsın sen.
Ne yani, aptal mıyım?
Hayır öyle demedim. Saf olduğunu söyledim. Gerçekten. Bak Elif, dürüst insanlar başkalarının parasını çalmazlar, gasp etmezler.
Biliyorum. Benim tek düşündüğüm çocuğum.
Aslında ben sana iş teklif etmeye geldim.
İş mi?
Evet. Ama görüyorum ki geç kaldım. Benden önce başka bir teklifi kabul etmişsin.
Hastan mı vardı?
Hayır. Bir oğlum var. Seni ona bakıcı olarak isteyecektim.
Oğlan ha. Benimki gibi. Ne kadarlık?
2 aylık.
Benimkine yakın. Ömer'im gibi. Ama ben burada çalışıyorum artık. Bir kız çocuğuna öğretmenlik yapıyorum. Gelemem.
Peki Elif. Eğer bir gün ihtiyacın olursa beni burada bulabilirsin.
Hı hı.
Ben artık gideyim.
Abi.
Hı.
Abi şey... Köye gidersen Hacer Ana'ya söyle. Ellerinden öperim.
Olur, söylerim.
Abin ne kadar farklı biri.
Farklı mı? Nasıl yani?
Sana hiç benzemiyor. Sen belli ki bir taşra kızısın. Oysa tam bir kentli.
O şehirde büyüdü tabii.
Giyinişi, konuşması, hali, tavrı... Sanki ayrı dünyaların insanlarısınız.
Tabii canım, zaten öz abim değil.
Ya.
Onun babası benim annemle, yani benim babam onun annesiyle evlenirken o zaten varmış. Yani analığımın önceki kocasından. Neyse, ben Burcu'yu yalnız bırakmayayım.
Mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye.
Nermin, sen misin?
Evet beyefendi. Tuhaf sesler duydum da neler olup bitiyor diye kaygılandım.
Bir şey olduğu yok. Oyun oynayıp şarkı söylüyorduk.
Küçücük bir çocukla, öyle mi? Babayla oyun oynanmaz. Oyun kendi yaşıtlarınla oynanır. Hadi bakalım. Şimdi Elif ablan seni odana götürsün.
Elif.
Buyurun efendim.
Akşam Burcu'yu yatırdıktan sonra yemeği birlikte yiyelim.
Madem bu akşam yalnız yemek yemek istemiyorsunuz beyefendi, Elif'le ben size memnuniyetle eşlik ederiz. Bizim için şereftir. Beyefendi, benim bu evdeki yerimin hizmetkarlardan önde olduğunu sanıyordum.
Elbette Nermin. Bak, bu davetten alındığını tahmin ediyorum. Ama emin ol...
Efendim, beni hiç kale almayıp Elif'le yemek yerseniz bu benim durumumu sarsar. Bu insanlar üzerinde hiçbir otoritem kalmaz. Onun için bunu yapmak zorundaydım beyefendi.